Süral Saray Otel.
Bak orada küçük şeyde ne yazıyor? Duvarda küçük bir şey yazıyor bak. Süral Otel'in sağ üstünde.
Süral.
Aha Sural Garden Hotels Beach.
Orası işte oğlum. Süral Saray solu, Süral Otel sağı.
He, Süral Saray aynen doğru. Doğru diyor. Emre hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk kardeşim. Yeni uyandım, kusura kalmayasın.
Süral Saray, Süral Otel.
Geldiniz.
Doğru diyor. Doğru diyor adam.
Burası orası. Benim sesim niye böyle geliyor?
Süral Otel buraysa Harem Bar diyor. Deniz Çarşısı. Bak Migros. Buralar falan girilmemiş olabilir mi? Bak otel burasıysa
Sen nerede başladığını mı unuttun?
Kemal Süral Caddesi, Süral Caddesi direkt. Bak Sürel Caddesi yazıyor ya bak. Şu gri bir şey var böyle bej. Orayı işaretle direkt.
şuraya.
Başladığın yeri işaretleyecek ama buradan mı başladı?
Evet ama.
Buraya mı geldi?
Evet.
Tamam baş işaretledim.
Evet burada burada. Bence burası. Direkt bura.
Bence öteki taraf. Bence öteki taraf.
Sen Allah belanı öteki tarafmış oğlum mal.
Tam tersi de. Ben ne dedim?
Daha şurayı nokta atışı yapıyorduk neredeyse. Niye beni yanılttın?
Bak.
Şunun üstü direkt. Neyse güzel. Oğlum caddenin adı da sürer ha. Abi vallahi bak geliriz ha, tatil matil bir şey varsa.
<chuckles>
<laughs> Eğlenmelik bir şey varsa bak. <clears throat> Tamam güzel güzel. Oğlum artık 6 puan falan. Dur. Bunu ineğinden tanırız bunu.
Ananı satayım.
Yaprak dökümü ağacı, yaprak dökümü ağacı.
Ne?
Solda yaprak dökümü ağacı var bak.
Ne?
Yaprak dökümü ağacı ne lan?
Nasıl bilmiyorsunuz ya?
Yaprak döküm.
Ben de yazdım. Yaprak dökümü ağacı ha. Yaprak dökümündeki ağaç.
Yaprak dökümü ağacı ne demek oğlum?
Ananı satayım. Cyber.
Cyber senin belanı sikeyim ya.
Ben buna hiç hazır değildim ya.
Yaprak dökümü o dizinin ağacından bahsediyorsun sen.
Evet evet, onu diyor, onu diyor, onu diyor.
Şunu diyor. <laughs> Ya bu çocuk var ya, hasta amına koyayım ya.
Ali Rıza Bey yakınlardadır bak buluruz burada.
Bir de <laughs> AFK kalıyor sonra, bir de cevap vermiyor.
Bir şey diyeceğim. O tarafa, bir tarafa seç, oraya git.
Baba. Baba şunu şöyle baktığımda, buraya şöyle baktığımda buraya dersiniz ki Hollanda, bilmem, burası Türkiye arkadaşlar.
Dur. Dur. Araba ne? Değil.
Burası Türkiye. Buraya dersiniz ki İsveç, Norveç.
Helal olsun.
Helal olsun.
Bak.
Helal olsun.
Arabadan anlayamazsınız diyor Latif abi. Latif abi. Toyota Emre arabanın biri, diğeri de Renault. Eski kasa var ya şey. Renault Station neydi onun adı?
Oğlum sen gidiyorsun, araba da gidiyor.
Broadway, Broadway.
Sikeceğim, kovalama şunu.
O Broadway. <laughs> Araba da gidiyor, yakalayamadık gibi türlü.
Dur. Solda tarla. Dur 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 dur. Geri gel.
He.
Tarlanın girişinde tabela vardı ya.
Geri gel. Tarlanın girişinde minik tabela var.
Sağa dön diyor amına koyayım. Normal şey diyor.
O değil oğlum. Şu çitli bir yer var.
Dönüş var diyor, dikkat et diyor yani.
O değil kankam, o değil. Geride, az daha geride çitler var. Çitlerin önünde kapıda bir tabela var.
Dur şurayı sıfırladım, öyle gidiyorum yavaşça.
Tamam, sıfırladığın yerin bir gerisi.
Nasıl, orandan mı gerisi?
Broadway'i kovalıyordun ya.
Tam burada kovalıyordum. Aa şurada tam gördüm.
Solunda çitler var. Çitlerin önünde bir tabela var.
Gördüm. Akgül, çit ve... Oğlum çitin reklamı var Emre senin belan.
Kanka adam bir şey diyeyim mi?
Adam 10 numara.
Güzel yapmış yalnız bak.
Şu an var ya gecenin bu saatinde <laughs>
Bak bir şey diyeceğim.
13.000 kişiye.
Ben çit yaptırırsam artık bundan sonra Akgül kardeşim. Yani adam bak 10 numara, ağaçlar nasıl güvende görüyor musun? Mis gibi yaptırmış. Helal olsun. Devam edelim.
Adam hiç bunu düşünür müydü? Şunu şuraya takacağım. 13.000 kişi bunu gecenin bir saatinde görecek. 10'da 10 reklamcılık yemin ediyorum.
Devam edelim.
Devam devam devam. Direkte bir şey var.
Bak aşağıda yerleşke var.
Arazileriniz değerine alınır diyor. Ha lan şeymiş o.
Adamı arayayım mı lan telefonu? <laughs> Neredesin?
<laughs>
Kardeş senin tabela nerede diye.
Oo burada şey var. Neydi bunun adı lan? Neydi lan bunun
Radyo
Santral santral.
adı?
şey sinyal istasyon.
Santral ha. Sinyal istasyonu.
Heh.
Satılık araziler diyor.
Burayı da olmuyor.
Oğlum buralar değerlenecek demek ya. Hep böyle arazi marazi işi var bak burada.
Bir geri aşağıda bir kasabamsı bir yer var. Oraya insene.
Tamam şöyle gidelim yavaştan aynen götün götün.
Bir tabela çıkacak. Bir sapak bir şey çıkacak illa karşına.
Aynen öyle.
Yok. Ben de var zannettim.
Ha şurada var. Burada var. Var burada. Aha Beylerbeyi. Beylerbeyi mi? Erikli, Belen, Antaplı, Çerçilli. Aa çok çok yakın geliyor lan.
Belen mi?
Erikli. Erikli ne?
O erikli olmayabilir ama.
Edirne mi? Bursa, Edirne.
Oğlum burası Malatya olmuyor.
Yok canım.
Kandıra Belediyesi. Araç dışarıdan gelmediyse Kandıra Belediyesi yazıyor.
Sen neredesin biliyor musun? Google Maps serbest mi?
<laughs> Çengelköy senin aşağı kattayım ben ama.
Google Maps serbest mi?
Google Map Türkiye'de serbest değil.
Hayır lan, bu şu an yaptığımız şey de serbest mi?
Yok, Türkiye map'inde serbest değil. Yani Türkiye'yi izle şu an.
İpucu verim sana. Ben baktım. Ben baktım, ipucu verim sana.
Kandıra Belediyesi mi? Kocaeli diyor chat. Kocaeli mi?
He, Kocaeli.
Konuşsanız lan götler.
Oğlum ipucu hayır dedim, söyleyemiyorum.
<laughs> Ama öyle durunca da bir şey oldu yani insan var ya.
Baba Marmara bölgesindesin, öyle söyleyeyim.
Oğlum Kocaeli mi bak, doğruyu söyle.
He he.
Kocaeli nereye taşı... <laughs> Nereye gitti lan?
Kocaeli'nde değilsin.
Neredeyim?
Kandıra. Şimdi köye indirtme beni ha Emre. <laughs> Dayıya falan sorduk mu orada bak. Aa şuradan bulun.
Kanka Marmara'dasın. İstanbul'a yakıncasın.
İstanbul. İstanbul Şile.
İstanbul tamam, İstanbul'a yakıncasın.
Tamam. Şile, İmrenli, Göçe, Kandıra. Tamam. Baba ben zaten bulurum ki Emre Bey bunlara. Bak şimdi ne diyordu burada? Hemen götüm nasıl kalktı yani.
Kandıra kaç kilometre?
Kandıra kaç kilometre diyordu. Aynen öyle.
Bak hayır.
Kilometre yazmıyordu ya.
Yazıyor diye. Aa yazma.
Bak şimdi tabelaya bak. Look at the tabela. Buna değil, buna değil.
Şimdi diyor ki Çerçilli Beyler
Buna değil. İstanbul yazan tabelaya bak.
İstanbul yazan mı?
Evet. Bak Şile yolu otoyol sarı. Bu otoyol değil. Tek şerit yol. İstanbul kaç kilometre bak.
İstanbul 130 diyor.
130 olduğuna göre önünde daha Ava var. Ava'ya 35 kilometre. Ava'yı bul.
Ava Kandıra'dan sonra o zaman. Ava merkez buldum. Ava'dan sonra ne diyor? Şile diyor. Ava'dan sonra Şile ise Ava'da buraya şeyse burası Bucaklı'dan giderken mi acaba? Şöyle Kilimli Kadırga köyü diyor muydu orada?
Tamam.
Bak burada da bir
Şimdi o köy
Diyordu.
Kadıköy. Bir Kadıköy daha çıktı bak Kadıköy.
adlarına bak. Bak bir şey diyeceğim. Bir geri gel.
Nereye geri geleyim?
Görsele, fotoğrafa gel.
Geldim.
Yok şey, haritaya değil. Normal baktığın yere.
Evet geldim. Ava
Yüksek bir yerdesin. Etrafına bak, deniz görüyor musun?
deniz görmüyor aga burada. Dağ da var hatta yani onu da söyleyeyim. Linç yemeyeceksin.
Heh, diğer tarafına da bak.
<laughs>
Yok.
O zaman biraz daha şu aşağı ama aşağı.
İçerilerde bir yerlerdesin. Evet.
Kanka tamam da aşağı indikçe o köyler gidiyor.
Bak bak kanka, Ava'ya 35 kilometre. Ava'ya bakıyorsun sen şu an. Daha buraya gelmene 35 kilometre var.
O buranın 35 şuralar falan 35'tir oğlum, bu ne olacak bu?
Oralar 35 olur mu amına, saçmalama.
Antaplı. Antaplı Rafık kardeşim. Bak şimdi Antaplı burasıysa burada sola dön diyorsa
Şimdi doğru yoldasın işte.
Antaplı'dan önce de Çerçilli ve Beylerbeyi varsa Çerçilli ve Beylerbeyi Erikli şuraysa Antaplı'nın Çerçilli şuraysa Kandıra Şile yolunda olabilir miyiz Emre Bey? Sarıyol D20 değilizdir.
Yaklaş bakayım, olabilir. Güvenemedim.
Buraya. Vallahi bura.
Olabilir. Sarıyol otoyol olmuyor muydu lan?
Buradan böyle aynen buraya.
Ben mi yanlış biliyorum?
Yo, bura bak burada. Hatta tam nokta atışı attım. Buradan yukarı çıkıyoruz.
Büyük ihtimalle buradasın.
Aynen. Nerede biz şey yaptık?
Az bir geri daha gideceğim bence.
Başladık. Dur şöyle gidiyorum. Dönüşü almışız aga. Dönüşü almışız. Şu dönüşü aldık.
Tamam mı? Şuradan az bir gittik. He dedim tam şuralar dedim. Hatta dedim ki
O mavi yerin orada bence ya. O mavi yerin.
Bu ineklerin orada başladık bak.
şura bastım.
Çitlerin orada değiliz. İneklerin orada başlamadık mı?
Ay ilk bastığım yermiş lan. Tam doğru yere basmışım da. Tamam bir şey olmaz, süper. Süper süper, 10 numara. Helal.
Zordu ha.
Tütün deposu. Tütün deposu diyor. Tütün deyince akla ilk gelen yerlerden birisi nedir?
Adıyaman, Adıyaman.
Aynen öyle. Kilim diyor. Şimdi ama şöyle bir gelir.
Adıyaman ya burası.
Tütün deposu diyordu ama. Şimdi bakacağız. Adıyaman
Şimdi depo anladın mı? Yani şey olabilir belki.
Bitlis de olabilir.
Tekkeköy Belediyesi. Tekkeköy mü diyor? Tekkeköy diyor galiba. Bir dakika
Tekkeköy evet.
biraz daha bakalım kanka şöyle çevreye. Oğlum ne güzel alanlarmış.
Baba o arabaların üzerinde bak şeyler var, geçiyorsun seri seri.
Baba burada üzüm işleri var burada, onu söyleyeyim size.
Kendine müzo. Az bir geri gel. Bak o arabaların üzerinde hep bir şeyler var. Onlara bir bak.
Bu etçi kanka burası.
Lan onlar değil, bir sürü var, arkada da var. Orada bir sürü park etmiş araç vardı, şey vardı. Duvar yazıları var bak. Bunlar hep ipucu.
Samsun, Samsun diyor. Samsun. Samsun Spor.
Duvar yazısında İstanbul yazıyor. Ha, istasyon.
Yo, istasyon yazıyor.
Samsun Spor falan. Evet, Samsun'dayız abi.
Samsun Spor falan diyorsa.
Samsun'dayız baba.
362 nerede başlıyor Emre Lastik Kaplama?
362 mi? Hiç bilmiyorum kanka. Emre Lastik Kap. Aa!
362 nereden başlıyor? Oradan bir hemen şey alabiliriz.
Gizli işim ortaya çıktı.
<laughs>
<chuckles>
Tamam şuradan bir tane daha bulduk. Volkswagen, Seat, Audi. Oğlum bayağı sanayi bölgesi gibi bir yandan.
Baba şimdi Samsun'dayız. Samsun'dayız, tamam mı?
What's Otomotiv.
Bir Samsun'a gel önce bir. Her şeyden önce.
Isuzu. Samsun'a geleceğim aga. Bir dakika. Samsun'dan önce hafif raylı sistem diyor. Samsun Büyükşehir Belediyesi. Gar Tekkeköy arası hafif raylı sistem inşaatı çalışmaları başladı. İyi günlerde kullanalım inşallah. Haydi bakalım. Samsun'a.
Deli amına koyayım.
Samsun
Kanka hadi canım.
değişti, onun yeri değişti.
Karadeniz kanka, Karadeniz, Ankara'ya bakıyorsun, ne yapıyorsun?
En son yo, güncelleme aldı, güncelleme aldı.
Nasıl <laughs> güncelleme aldı?
Sağ.
Tamam.
Atam gemiyle gidiyor yani.
Ha, Tekkeköy aşağı.
Hayır lan, ben böyle bakarken bak arkadaşlar benim mouse'um burada falan diye ben Afyon'da falan aramıyorum. Şuradan bak bakarken şöyle, anladın mı? Şöyle bakıyorum ya.
Ne bileyim, bana böyle Kırıkkale tarafına bakıyorsun gibi geldi de.
Yok yok, ben buradan böyle yapıyorum. Siz benim göze asıl bu oyunda ne lazımmış biliyor musun? Şu an anladım ben. O göz takip sistemi yok mu? Göz takip sistemi lazımmış, ben onu söyleyeyim.
<chuckles>
Tekkeköy bulundu.
Tekkeköy'den arkadaşlar şimdi. Garip eli Urdacılar Sanayi Oto Yedik. Bak buralarda bir şeyim şu anda.
Yılmaz Market mi? Lan bu benim ora.
<laughs> Yılmaz mı? Oğlum sen buraya bir <laughs> Isuzu diyor.
EDRP'ye geldin oğlum.
Bu sanayi tarafı şöyle olabilir. Şöyle mahalle bulursak bir tane de. Hatta şurada mahalle yazıyor aga. Ben sana diyeyim.
Isuzu'yu da bulursun ha direkt.
Kanka Vas'ı bulursun bence. Şöyle bir yer haritada vardır.
Kanka bu öyle ama nasıl bulacaksın? Lojistik baksana bir sürü burası uzun bir şey
Bu sanayi
Hayır kanka
yani.
kısmına in.
Vas diyor. Biraz yakınlaş. İsimler daha çıksın.
Yılmaz Market diyor. Arçelik depo, Elvan, Coca-Cola, Tekkeköy.
Ne gördük? Tütün deposu gördük.
Tütün deposu vardı. 2-3 tane vas sanayi.
Vas gördük.
Burada her yerde bir sanayi durumu var bu arada. Oto Çamlı.
Bak burada da otomotivciler var.
Evet biraz varmış.
Biraz dağınık.
Toyota Bektaş Oto, Bilal Kağıtçılık, Özge Mühendislik. Oğlum bura acaba toptan böyle bizim Erik Dalı ile ilgili bir şey olabilir mi?
Biz sana çaktırmadan Kemal hep paraları buraya yatırıyoruz.
Harbiden.
Yayıncılık bitince topluca Samsun'a. He, Emre Lastik var. Ama o arabaydı lan o. Belki arabayı oraya koydu başka yerde. Isuzu bak Isuzu.
Nerede Isuzu?
Yok söylüyorum neye bakmamız gerektiğini.
He ben de. Oh.
Isuzu. Vasoto. Bir şey daha var. Tütün deposu. Bunları bulmamız lazım.
Dur şöyle biraz daha şuradan ilerleyelim olmazsa bak şurada bir meydan var gibi.
Zaten orası sokaktan geldik. Bu bir bak çift şerit ana sokak. Buradan yola çıkabiliriz sanki.
Baba petrol ofisi ana olay burada patlayacak Emre. Vas diyor, petrol ofisi diyor. Buradan bulacağız biz. Karşıya da geçelim.
Bak bir ana yol üzerinde petrol ofisi arıyorsun baba.
Lastiğim aynen öyle. Lastiğim bak. Shell
O lastiğim çıkmaz da bak. Petrol ofisi büyük ipucu. O ana yolda Yeşilyurt Petrol Ofisi diyor.
Petrol ofisi, petrol ofisi Yiğit Petrol.
Dur. Dur. Yiğit Petrol mü Yeşilyurt Petrol Ofisi mi? Bir yakınlaştır şuna.
Nereye?
Petrol ofisine bir yakınlaştır. Adı yazar çünkü bir yerde.
Bu yalnız eski petrol ofisi logosu bu.
Tamam kanka. Adı ne?
Petrol ofisi. <laughs> Nasıl yani?
Yok oğlum bu petrol ofisinin kendi adları oluyor ya.
Sansürlemiş sansürlemiş.
Vallahi bilmiyorum.
Bence oraya.
Sansürlü.
Marketin önü sansürlü mü? Bak şu tabela var. Pogaz diyor. Bir zoomla bakayım oralara.
Teria, Eteria. Kafeterya galiba o.
Kafeterya kanka o değil.
O değil. Şöyle biraz daha zoomlayayım yürüyüp.
Hem benzinde hem dizelde 100 litrede 4 litreye varan tasarruf diyor.
Bir tane
Sana yarar mı?
adını yazmamış mı dükkanın?
Yok valla. Seramik bu arada içeride seramik Uşak Seramik var. Bu ofisin sahipleri aynı zamanda Uşak Seramik'in sahipleri de olabilir.
Dükkan mı? Bir dakika. Bir yaklaştırsana o Uşak Seramiğin soluna doğru.
Ortaklarından olabilir.
Yani Uşak yok. Aynı baktığın açıdan Uşak Seramiğe zoomla.
Yok kanka, burada ekstra bir
Global AŞ yazıyor.
Allah global şey
Bak yanda eczane var, eczane.
Gel haritaya tekrar.
Yasan Diva İş Bilir Ziraat Bankası Shell. Oğlum burası lan. Shell dedik az önce. Shell nerede dedik?
Karşı çaprazında Shell var aynen.
Aynen, karşı çaprazda Shell var. Nereye gitti o?
Biraz yukarıda kalabilir abi bir petrolde. Burası. Yeşilyurt Petrol Ofisi abi.
Nerede oğlum?
Yeşil önünde lan mouse'u üzerinde tutuyorsun amına koyayım.
Shell burası.
Önünde de Yeşilyurt Petrol Ofisi var bak.
Yeşilyurt Petrol Ofisi.
Aynen.
Tamam, yeri bulduk şimdi o zaman.
Köşede Aras Kargo var mı? Bak bakayım.
Aras Kargo var aynen.
Tam o sokağa girdik. Gir sokağa.
Dur, Aras Kargo sokağına. Biz bunu nerede karşıdan geldik oğlum? Biz Vas'ın oradan geldik şöyle.
Evet evet. Vas'ın o Vas reklamının olduğu yere gireceğiz.
Tamam, şimdi petrol ofisi buradaysa Shell de bu tarafta mıydı? Aynen, Shell de bu taraftaysa.
Evet bu tarafa doğru giriyoruz.
Şimdi bir dakika. Petrol ofisi Shell burada. Petrol ofisi burada. Biz şuradan o zaman
Kanka.
İş Bankası, lastik tamir, Akta, Koza reklam, sağlam yedek,
Bu Bayraktar Caddesi'ne girmeyeceğiz mi biz şu an?
Vas Bayraktar Caddesi işte burası. Ama Vas'ı göremedim ya ben.
Tamam. Oradan nereye döneceğimizi ama girip bakman lazım. Tutuyor mu ona bakacağız.
Tamam bir dakika. Ama Aras diyor, Damla Gıda diyor. Bunlar yok ki burada. Aygaz var.
Kanka belki Google Map 2020'dir de fotoğraf 2018'dir ne biliyorsun?
Doğru diyorsun. Ben bir de bir ihtimale daha bakayım mı? Shell burası ya.
Evet.
Shell'in bu karşı tarafında bir yerde şuralarda bir petrol ofisi var mı bir tane daha? Ama o kadar yakın olmaz değil mi birbirine?
Olabilir bilmiyorum.
Yo, yo olamaz ya.
Aha Suzuki bak, Suzuki Isuzu olabilir ha.
Nerede? Nerede lan?
İn aşağı in aşağı, biraz aşağı in.
Vas'ı nasıl görmezsin? Kör diyorlar. Nerede lan, nerede?
Aha Vas önündeydi, önünde yakınlaştı.
Abi yeşil diyor. Yarrağı yedik he.
Yakınlaştır yakınlaştır.
Tamam. Bittik şimdi. Abi yeşil yazma.
Bak Suzuki en sağda.
Yeşil ne ya?
Oğlum Vas'ı... Ha şimdi sıçtık. Oğlum Vas nerede, ben göremedim.
Solda, hafif solda.
Solda. Aa Vas. Doğru diyor.
Bir dakika şimdi Vas burasıydı.
Tam. Ha Isuzu bak Isuzu. Tam
Tamam doğru.
Tam o ara sokağa gireceğim. İşaretleme orayı.
Giriyorum şimdi.
Sonra bir ara sokağa daha gireceğim bak.
Tamam şuradan girdim aynen öyle. Vas'ın yanından gireceğim işte. Aga karşı yola nereden geçeceğiz buradan? İleriden buradan U yasak mı amına koyayım? Heh, karşı yola şuradan. <laughs> Kusura bakmayın trafiği engellediysek. İlerleyemiyorum. Heh.
Biz Vas'ın köşesinden döndük değil mi?
Aynen Vas'ın şuradan girdik. Tamam şu yol. Şimdi Vas buraysa şu yoldan şöyle geldik tamam mı? Biz Shell'in arkasında mıydık ya? Dur bakayım.
Evet. Evet. Oradaydık. O sokak.
Susam Sokak aynen.
Devam et. Başladığın yeri bul.
Dur etçi dedik.
Tütün deposu falan bulacağız.
Bir dakika.
Merino salı falan var.
Şuradan geldik Shell'in arkasından. Aynen kasap köfte bak. Buradan geldik. Şöyle Susam Sokak'tan devam ediyoruz aga. Tamam. Buradan böyle devam ettik. San Ticaret, Soğancılar Petrol diyor. Çağrı Yapı diyor. Şu sol tarafıma bakıyorum. Ne var? Kilim var. Burada boş alan var. Bura tam petrolcülük yapılacak bir yer ha Emre. Bu 2017'de falan yapıldıysa bu fotoğraf bura petrolcü olmuştur şimdi güncel. Bura tam bir petrol istasyonu ben sana söyleyeyim. Bu buraya bana desen burayı ne yaparsın desen.
Kanka kilim var orada, kilim.
Kilim mi? Aynen buraya işte tam bura.
Bak kilim yazıyor. Haritaya bak.
Tam bura. Tam tamına burası.
Klik.
Al. 11 metre. Ne yapayım daha? Bastığım yeri mi bulalım yani artık bu saatten sonra yani.
Güzel.
Zaten 5000 aldın.
Güzel. Güzel. Nice. Aha.
Ananı satayım.
Kars.
Bana da Ağrı falan.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Düz ovadayız abi.
Dümdüz bir ovadayız.
Uzun ince bir
Abi net Kars ya.
Çok güzel lan.
yol var.
Oğlum çok güzel lan.
Net doğudayız bu arada büyük ihtimalle.
Evet.
Şu bu kadar düzlük Karadeniz'de yayla mayla diyeceğim yok.
Dur bakayım. Şimdi şurada bir tabela da yok etrafta. Şurada bir tabela var. O da trafik tabelası.
Kanka kesin vardır.
Emre bir düşünsene, bu yolda gece gidiyorsun. Işık mışık da yok ha. Gece gidiyorsun bu yolda ama araba da yok. Yürüyerek.
Oğlum hayatta yürümem.
Burada bir hayrat, hani çeşmeler oluyor, öyle bir şey var gibi. Ama okuyamadım ya.
Hayratın üstünde ne yazıyor?
Okuyamadım ki.
Belli olmuyor.
Şöyle devam edelim. Bulacağız ya tabela.
İlla çıkacak abi tane.
Bayağı ileri gittik ama yani başlangıçtan. Dümdüz yoldu bizim başladığımız, onu unutmayalım.
Hayrattan buluruz.
Aynen.
Bu çok zormuş bu arada.
Zor. Geldik geldik. Bir yere geldik. İleride bir şeyler var.
Aynen. Bina mina var bak.
O şimdi asker.
Köprünün adı yazıyor mu?
Dur bakayım.
Kral Tertip 98'e 2. Oku bakayım şuraları.
Şurada yazıyor aga.
Duvar yazılarını falan bir oku.
Aha! Yünören Akmescit diyor.
Tam duvar yazılarını bir okusana.
Yünören Akmescit. Dur bakıyorum.
Kanka böyle bulamayız. Duvar yazılarına bir bakalım. Oradan mesela Samsun Spor görüp bulduyduk.
O şimdi asker.
Kanka hızlı hızlı geçme, hepsine bak.
İzmir
Ne albay ne yarbay alayına bay bay.
alayına bay bay. Baba borcumu öde diyor. İzmir diyor oğlum. Değil ki o askerlik.
O askerliği İzmir'e çıkmış onun.
He. O bildiğin anı lan burada. Kızılören herhalde başka bir şey yok.
Zoomlasana kankam, uzaktan okumaya çalışıyoruz. Kızılören kalp dediğine göre bura Kızılören.
Şu tarafa bakacağım. Buralar renkli diye. Anamasın gözler şimdi asker.
Olabilir.
Hep tarih yazıyor, bir de şeyi yazıyor oğlum. 98 2 falan. Çankırı Kayseri diyen var. Değildir Kayseri ya. Dur şuradan mı gideyim? Aha. Av Söğütlü Güzelsu Melikören. Bu taraf ne? Gülveren Tomarza.
Ya bunu bakayım mı bir?
Buna herhalde bakmadan bulamayız.
Biz çok uzağız. Kars Mars değil.
Ya da çöp falan bir bulsak oradan belediyeyi anlasak falan. Aha. Tomarza Belediyesi diyor. Vallahi bende yok arkadaşlar.
Nasıl ya? Burada mı bu? Anladım neden böyle.
Bende yok.
Neden karlıyız bu kadar.
Niye?
Baba neredeyiz biliyor musun?
Neredeyiz?
Türkiye'nin dağları say.
Türkiye'nin dağları sayma.
Büyük, en büyükleri say. Kar tatiline gidebileceklerin.
Erciyes Dağı, Erciyes.
Erciyes Kayseri direkt ilk o zaman.
Bak bildin. Heh.
Sen dağları saydın ya, hep göller aklıma geldi amına koyayım. Sadece Van Gölü, Tuz Gölü diye başlayacaktım.
Baba Ağrı diyecektin, Ilgaz diyecektin, Erciyes diyecektin. İlk üçte bulurdun yani.
Diyemezdim işte. Mesela dağ sorsaydın da göl, bak göl sorsaydın da dağ sayardım sana, öyle diyeyim yani.
Ilgaz Anadolu.
O heyecan yaptım o an.
Şarkısı bile var ya.
Şimdi Kayseri'ye direkt indik arkadaşlar, tamam mı? Kayseri Erciyes Dağı nerede diye soracaksınız kendi kendinize şimdi.
Kayseri'deyiz. Bak Akmescit var orada. Bak yaklaş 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 yaklaş.
Nereden gördün de okudun amına koyayım Emre ya?
Yaklaş amına koyayım, önünde işte. Biraz daha yaklaş.
Yaş 70 bu adamda da iş bitmemiş ya.
<laughs> Nasıl şaka amına koyayım. Aramızda 3 yaş var. İt. Yaklaş biraz daha.
<laughs> Nereye lan yaklaşayım?
Lan zoomla haritaya.
Zoomladım bayağı.
Bak Akmescit yazıyor işte. Koçağız, Alaybeyli, Akmescit. Aşağıda biraz. Mouse'un yerinin aşağısı.
He gördüm. Sen bu Akmescit neredeydik ki biz? Bunu nereden çıktı?
Tabelada vardı.
He yakın mı diyordu?
Tomarza bak aşağısı.
Baba Tomarza Belediyesi gördüm az önce.
Tomarza'yı gördük demin. Bak şimdi Tomarza ne tarafta?
Şimdi şöyle yapıyoruz o zaman.
Ona göre yönümüzü tayin edeceğiz, tamam mı?
Aynen öyle. Şimdi geldim geri o ada şeye okuduğumuz yere. Şöyle. Buradan zaten dümdüz geldik. Akmescit bu taraf diyor. Yünören.
Diğer. Akmescit o tarafsa, Yünören diğer tarafsa Yünören'i bulmamız lazım. İkisinin arasına bir yer arıyoruz.
Yünören diye bir yer
Vardır vardır.
bulamadım. O şimdi asker. Şuradan. Yok baba vallahi bulamadık. Niye öyle oldu? Akmescit'e mi gideceğim? Akmescit burası aga. Tomarza'da orası. Tomarza Belediyesi diyordu. Yünören'de burası diyorsun. Yünören bu tarafta falan olması lazım.
Baba bir şey diyeceğim. Akmescid'in oraya gel.
Akmescit'teyim şu an. Soruları alayım.
Bir zoomla ya. Bak küçük küçük tabelalara bakıyoruz amına koyayım. Var mı yakınlarında bir şey? Zerezek var. Sağa doğru, sola doğru, aşağı doğru, yukarı doğru gez.
<laughs> Zerezek diyor. Yünören diyor.
Yünören mi diyor?
Aynen buraya Yünören diyor.
E tamam, bu ikisinin arasındayız.
Yanlışım var. Aa doğru diyor lan. Burada bura bu yol.
Nasıl yanlışım var amına koyayım?
<laughs> Bu yol bu yol.
Bu ikisinin arasındayız.
Tamam bu yol. Tam hatta buralar ha bak. Dümdüz gittik ya bir yerden böyle.
Tamam, şu bağlantı sapağı bulman lazım aşağı inen. Ama biz sapak görmedik. Sapak görmediğimize göre Zerezek yazan yerin orada bir yerdeyiz.
Demek ki sapağın bir ilerisi. Şöyle aynen. Aynen öyle. Şöyle falanız.
Çok yakın oldu bence.
Bence de Akmescit'e yakın oldu değil mi?
Bir çıt daha uzak aynen.
Çünkü biz Yünören'in önündeyiz gibi görünüyor şu an bak.
Bir dakika ya. Emre yanlışımız var bizim ikimizin de.
Neden?
Akmescit bura, Yünören bura, Tomarza Belediyesi diyorsa Tomarza bura aga. Çöplerde de Tomarza Belediyesi yazıyor.
Baba belediye kapsıyordur. Ben de mesela ta anasının unuttuğu yerde oturuyordum. Konak Belediyesi yazıyordu. Belediye geniş kapsayabiliyor ya bazı yerleri.
E sen konakta oturuyordun <laughs> zaten.
Hayır hayır. Şu yeni ev için değil. Mesela benim eski ev Güzelyalı'daydı.
He.
Ama Konak Belediyesi yazıyordu çöplerde. Ama Konak değil yani.
O zaman şurayı işaretliyorum.
Kanka Akmescit'e değil Yunan'a daha yakınız. Bak. Önümdeki olduğun yere bak.
O zaman şurayı işaretliyorum.
Ya dur bir dakika. Şunu öğrenmemiz lazım. Bir dur, bir dur.
Peki ben kaçıyorum.
Burası
Bir küçült şu haritayı. Haritayı bir küçült. Bir oyuna dön.
bu Kızılören'miş burası. Kızılören.
Heh baba bak şimdi onu demeye çalışıyorum. Önümüz nere? Önümüzü öğrenmemiz lazım.
Aa bura.
Aynen. Kızılören nere?
Kızılören'deymişiz biz.
O zaman biz...
Çok karıştı her şey ya.
Hayır, biz Kızılören girişinde miyiz?
Kızılören'in içindeyiz oğlum biz. İçinde.
İçinde değiliz. O başlangıcı. Yaklaş bakayım oraya.
Aynen. Kızılören.
Cengiz görüşürüz.
Eyvallah görüşürüz.
Cengiz. Görüşürüz kardeşim.
Eyvallah hadi görüşürüz. Kolay gelsin size.
Şimdi kanka bu Kızılören'in başlangıcıysa bir aç o haritayı. Baba 3 olasılık var, tamam mı? Ya şu Kızılören girişindeyiz. İlerle bakayım, yol böyle ikiye ayrılıyor mu?
Emre bir dakika lan. Yol burada tam 3'e ayrılıyor. Tam burası oğlum. Hatta biz şuradan falan geldik yani. Bak şuradan geldik ya. Şuradan.
Yok.
Evet bak şuradan geldik. Şuralar falan yani buralar. Buradan bir yol geliyor. Buradan bir yol geliyor. Hatta sana bir şey diyeyim mi?
Baba bak şimdi ama yol düz geldiğinde, bak şimdi yol düz geldiğinde ikiye.
Şuradan da bir yol gidiyor olması lazım. Aynen. Bak şuradan da bir